Herkese selamlar. Ocak ayı ile birlikte araçlara zam gelmesi beklenirken Toyota'dan indirim geldi. İlk fiyat listesi açıklayan marka Toyota oldu. Ve fiyat listesine baktığımızda 1.5 Vision Plus için bir indirim yapılmış. Geçen ay bu araç 1.660.000 TL civarına satılıyordu ve stokları tükenmişti. Ocak ayı ile birlikte 1.650.000 TL'ye indirmişler. Bir 10.000 TL'lik indirim var. Ve bu araçlar 2026 model olacakmış. Yani 2025'ten kalan araçlar değil. Web sitesinde 2026 yazıyor. Geçen ay alamayan arkadaşlar bu ay bu fırsatı değerlendirebilir. Diğer markalarda fiyat açıkladıkça ve herhangi bir kampanya olduğu takdirde yine buradan paylaşacağım. Takipte kalmaya devam edin. Herkese iyi günler diliyorum ve herkese güzel bir yıl diliyorum.